Efendim reklamların ardından kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birbirinden değerli konuklarımızı da ağırlamaya devam ediyoruz. Bu bölümümüzde Ziraat Yüksek Mühendisi Melih Çayan bizlerle. Kendisiyle işte kokarca, bahçe bakım, hasat sonrası olması gerekenleri konuşacağız. Sizler de bu süreçte merak ettikleriniz olursa Facebook üzerinden canlı yayındayız. Sormak istediklerinizi bizlere iletebilirsiniz. Melih Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Şimdi önümde birçok soru var aslında. Bir yerden de başlamak istiyorum. Coğrafyamızın artık bir gerçeği, kaderi denilebilir. Kahverengi kokarcayla başlamak istiyorum.
Evet.
Son dönemde işte fındık üreticilerinin en büyük sorunlarından da biri haline geldi aslında. Bu zararlıyla mücadelede üreticiler hangi noktalara dikkat etmeli?
Kokarca dediğiniz gibi coğrafyamızın özellikle son 2-3 senesine damgasını vuran bir bitki zararlısı. Bu sadece Türkiye, Ordu özelinde değil, tüm Karadeniz hattı özelinde özellikle son yıllarda da popülasyonun hızla artarak zarar eşiğinin gitgide yukarı çekildiği bir noktaya denk geliyor.
Evet. Hı hı.
Kahverengi kokarca için üreticilerimiz ve Tarım Bakanlığı, STK'lar, üreticiler, serbest tarım danışmanları vesaire, yani tüm koldan şu anda mücadele has safhada. Üreticilerimiz de, ben kendi görüşüm son 2 sene ama son 3 seneden beri üreticilerimiz de konunun artık ciddiyetinin farkında.
Evet.
Bu ciddiyete göre hareket ediliyor. Bu dönem hasattan önce gerçekten güzel bir mücadele söz konusuydu. Yani umutlandırdı üreticimiz bahçelerinde kahverengi kokarca için mücadele yöntemlerini hepsini denemeye çalıştılar, denediler.
Evet.
Çoğunluğu denedi. Gurbetçisi, yerlisi, Ordu'da yaşayanı, memuru, gerçekten 12 ay fındık bahçesinin içinde kalanı, herkes elinden geldiğince bu mücadelede yer almaya çalıştı.
Evet. Hı hı.
Tabii ki güzel bir dönem geçti. Bir önceki kış biliyorsunuz ki sert geçti. Malum bir don hadisesi de yaşandı, don olayı hadisesi de yaşandı.
Evet.
Bununla beraber kahverengi kokarca popülasyonu biraz daha kışlaklarda imha sürecini kendi desturunda yaşadı.
Hı hı.
Daha sonrasında havaların ısınmasıyla beraber de biraz önce dediğimiz gibi üretici her koldan hem kimyasal hem biyolojik hem kültürel yöntemlerle elinden geldiğince bu mücadeleyi gerçekleştirdiler.
Hı hı.
Sadece şu yorumu yapacağım.
Hı hı.
Kırılma noktası Temmuz ayı içerisinde artık hasada yakın fındık bahçelerimizde ve kışlak dediğimiz evlerde vesairede yine popülasyonun çok yoğun olduğu bölgelerde göründü ama genel manada görünmediği için insanlarda bir rahatlama söz konusu oldu.
Hı hı. Hı hı.
Hah dediler, herhalde biz bir mücadeleyi yaptık, biraz kurtulduk bu işten.
Evet.
Halbuki bu mücadele bir ritim halinde son taneyi görene kadar devam ettirilmesi gereken bir husus.
Evet. Hı hı.
O yüzden de şu dönemde gerekli kimyasal mücadeleyi üreticilerimiz hasattan önce yaptılar. Hasattan sonra da malum bir önceki 2024 Eylül ayı gibi yine havanın sıcak gitmesiyle beraber beslenme ve çoğalma içgüdüsüyle yaşayan bir böcek türü bu kahverengi kokarca.
Evet. Hı hı.
Tekrar havaların ısınmasıyla kışlaklara yakın yerde beslenme içgüdüsüyle son bir kez daha ortaya çıkıyor. Son bir kez derken yine havaların iklim koşullarının üstünde gittiği süreçlerde yine görecek.
Artış gösterme.
Göreceğiz. Bunu yine göreceğiz. Aslında bizim için kendini çok güzel gösteriyor. Tam mücadele etme zamanı.
Hı hı.
Yani mücadele 3-4 aylık değil kahverengi kokarcada. Mücadele 12 aylık.
Evet.
Üreticilerimiz burada bunun ciddiyetinin farkına vardılar. Özellikle kışlak dediğimiz işte köylerdeki evlerimiz, depolarımız, ahırlarımız, hangi yerde, nerede kışlakta kahverengi kokarca kışını geçiriyorsa burada üreticilerimiz mücadelesini yaptı.
Hı hı. Hı hı.
Bundan sonraki dönemde ne yapacak? Hızlıca buna da değinelim.
Evet.
Şimdi üreticilerimiz edindiği tecrübelerle beraber ev içlerinde yaşadığı bölgelerde Tarım Bakanlığı'nın belirlemiş olduğu biyosidal dediğimiz biyosidal halk sağlığı ve çevre sağlığı ilaçlarını kullanacaklar. Çünkü yaşadıkları bölgelerde tarım ilacını, zirai tarım ilaçlarını, bahçelerinde kullandıkları tarım ilaçlarını buradan bir kez daha üzerine basarak söyleyelim.
Hı hı.
Lütfen evlerinin içerilerinde kullanmasınlar.
Evet.
Biyosidal denilen, belirlenen, Tarım Bakanlığı tarafından etken maddeleri belirlenen kimyasal ilaçları evlerinin içinde, yaşam alanlarında kullansınlar. Yaşam alanlarının dışarısında da yapabildikleri kadar biyosidal kullanabilirler ama tarım ilacını da yaşamadıkları işte çatı ilaçlaması, hayvanlarına attıkları ya da işte sakladıkları, korudukları ahırlarda da yine biyosidal kullanmalarını biz öneriyoruz.
Evet.
Ama hayvanları belli bir süre atmayacaklarsa burada da yine zirai tarım ilaçlarını kullanabilirler. Evlerin dışı şu an tam bir cezbet yok et yöntemi gibi kendiliğinden oluşmuş bir yeni yöntemi de birazdan anlatırız.
Evet.
İşte hemen hızlıca üzerinde duralım isterseniz. Tarım Bakanlığı da bir beyaz çarşaf ve bu çarşafın ilaçlanmasıyla beraber feromon tuzakla cezbediyor ve ilaçlı çarşafın üzerinde o böcek 15 gün boyunca imha oluyor.
Hı hı. Evet.
Bir önceki cezbet yok et yöntemleri de çok güzeldi ama bu seneki yapılan cezbet yok et yöntemi ben daha başarılı buluyorum.
Hı hı. Evet.
Bir öncekinde çünkü tuzak kuruyoruz. Tuzağı kurduğumuz zaman 3 günde bir, 4 günde bir yanına gidip ilaçlamamız gerekiyor. O tuzağı alıp 5 metre sağa, 5 metre sola asmamız gerekiyor.
Evet.
Ama burada 15 günde bir çarşafın tekrar ilaçlanıp kuruduktan sonra, bakın ıslak değil, kuruduktan sonra feromonun asılıp ve bu düzeneğin kesinlikle yağmur vesaireyle ıslanmayacak bir şekilde korunduğunda gerçekten bırakın 12 ay kalsın.
Hı hı. Evet.
Yani Biraz önce de ekranlara da yansıdı.
Evet.
Gerçekten 12 ay boyunca kalsın, harika bir yöntem. Burada işte iklim koşullarının sıcak gittiği dönemlerde dışarıya çıktığı an harika bir cezbet yok et yöntemi.
Evet.
Yani 2 kilometre karede bir kurulması gereken, yapılması gereken, herkesin de yapabileceği, takip edebileceği bir yöntem.
Hı hı. Evet.
Hani Tarım Bakanlığımız burada gerçekten Tarım Bakanlıkları, ziraat odaları sürekli sosyal medyadan ya da ulaşılabilir tüm medya aracılığıyla bu yöntemleri üreticilerimize gösteriyorlar.
Evet. Hı hı.
Ben de uymalarını, yapmalarını tavsiye ediyorum.
Evet, şöyle dediğiniz gibi mücadele bırakılmamalı. Bu sadece bir dönem değil, aslında her dönem olması gereken bir şey. Biz de böyle kendi aramızda konuşurken şöyle bir değerlendirme yaptık naçizane. Hani fındık döneminde sanki bizlere müsaade etti, böyle çok görülmedi. Hani ama fındık bitti, havalar biraz daha böyle güzel seyretmeye başladı.
Evet.
Özellikle az önce ekranlara da geldi, Ünye ilçesinden görüntü gerçekten inanılmaz, artık popülasyon çoğunluğu artmaya başladı. Ama dediğiniz gibi Tarım İl Müdürlükleri, Tarım Bakanlığı gerekli hani üreticilere de bu tuzaklar dağıtılıyor aynı zamanda.
Tabii.
Hani ihmal etmemeleri konusunda da çünkü bir kere yaptık sonra bıraktık, bu tekrar hani artan bir şey anladığım üzere bahsettiğiniz gibi.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
İklim koşulları, hava sıcaklığı dedik, oradan devam etmek istiyorum. Zararlının çoğalmasına ne kadar etkili bu? Yani kokarca aslında hangi havayı da seviyor çok da anlamadık yani ve sıcak havalar dedik ama hani fındık döneminde çok görülmedi ama sonrasında görüldü.
Evet.
Fındık dönemi de sıcak bir süreçti. Bu yılki hava şartları kokarca açısından yani nasıl bir risk oluşturdu bize?
Şimdi sosyal medyada bazen gördüğümüz videolar oluyor. Yani gözlemlerimiz şu şekilde, işte kokarcayı, kahverengi kokarcayı alıyorlar, bir kaba koyup işte buzluğa atıyorlar vesaire. Hani bu tarz görüntüleri izledik.
Evet, evet.
Şimdi bu böceğin yapısı normal bir insan gibi düşünemezsiniz. Tabii ki vücudunda belli bir sıvı dönüyor ama bu sıvı işte belli sıcaklıklara, belli şeylerde hayat formunu durduruyor böcek.
Hı hı. Evet.
Daha sonra istediği sıcaklıkları yakaladığında zaten içgüdüsel olarak yaşayan bir böcek türü olduğu için hani böcek türlerinin hepsi öyle.
Hı hı.
Bu da kendi dünyasında kendi ona bahşedilen işte
Özelliği.
özelliğiyle beraber diyelim yaşamını sürdürmeye çalışan bir böcek.
Evet. Hı hı.
Şimdi gece sen bunu atıyorsun buzluğa, hani ondan sonra ölmüyor, bu işte mücadele edilebilecek bir şey değil. Halbuki öyle bir şey yok.
Hı hı.
Yani bizim sadece burada yapmamız gereken kahverengi kokarcanın bu kadar suçlu olmasının sebebi popülasyonunun çok hızlı artması.
Evet.
Larva süresinin kısa olması, çok fazla sayıda larva bırakması, en büyük etken bu.
Yanlış hatırlamıyorsam 123 Yani nasıl diyeyim, bir yumurtadan 123 tane kokarca çıkabilecek kadar bir etkisi vardı.
Tabii. Yani yaprağın altına 28 tane de larva bırakabiliyor.
Hı hı.
200'e yakın da larva bırakabiliyor. Bu bir anda çok fazla bir popülasyon artışı.
Hı hı. Evet.
Şimdi yıllarca yeşil kokarca bizim bahçemizdeydi zaten. Tabii bunun da belli bir vermiş olduğu zarar vardı ama popülasyon zarar eşiğinin altında olduğu için biz bunu çok ciddiye ya da gözlemimize almıyorduk.
Hı hı.
Kahverengi kokarcanın suçu popülasyonun çok hızlı artması dediğim gibi, yani biraz önce bahsettiğimiz gibi.
Evet.
Burada şu sıkıntıyı yaşıyoruz.
Hı hı.
Mücadele kesitlerimizi biraz önce bahsettik ya, 12 aylık devam ettirmemiz gerekiyor.
Evet.
Biz Temmuz ayında bıraktık, daha sonra hasat işlemimizi gerçekleştirdik. Ağustos, Eylül ayları içerisinde harmana gelen fındıkta birinci nif, ikinci nif dönemlerini yavru dediğimiz, yavru diyelim onun adına, yavru kahverengi kokarcaları görünce biraz daha tedirgin olduk. Ona karşı ondan sonra yine bıraktık.
Hı hı. Evet.
Bırakmamamız gerekiyor. Yani bizim kışlak mücadelemizi sürekli bahçeye ilaç mı atalım diyorum. Hayır.
Hı hı.
Ama yani zaten üreticinin yapması gereken hasat sonrası filiz güvesi mücadelesinde buna kullandığımız ilacın etken maddesi kahverengi kokarcayı da öldürüyor.
Hı hı.
Yani buradaki mücadeleyi bırakmadığımız takdirde kahverengi kokarcayı zaten dönemsel olarak yapıyoruz. Kışlaklara girdiğinde zaten bahçede yapılması gereken bir şey yok. Ondan sonra artık da cebimizde kahverengi kokarca aslında.
Evet.
Yani bir aylık periyotlarda, 2 aylık periyotlarda herkes kışlaklarını, işte evlerini vesaireyi ilaçlasa <clears throat> biz bu problemi ekonomik zarar eşiğinin altında tutacağız zaten.
Hı hı. Evet.
Yani inşallah takdir edilen gibi olur, devam edilir.
Evet. Üreticilerde şöyle de bir şey oluyor. Fındık zamanı geldiğinde çok telaşlanıyorlar. Çünkü mahsulün zararı söz konusu olduğu için. Ama ne zaman ki fındığı topluyoruz, böyle biraz rahatlıyoruz. İşte harmanda da dediğinizi yapıyoruz, ilaçlıyoruz. Bu sene toplayıp harmanda da ilaçlayan üreticilerimizi gördük.
Evet.
Sonrasında yine bize bir rahatlama geliyor. Evlere sardığında bu kez yine telaşlanıyoruz. Ama dediğiniz gibi mücadeleyi hiçbir şekilde elden bırakmadığımız takdirde gerekli çözümlere inşallah ulaşırız. Çünkü Karadeniz'in hani en önemli ekonomik kaynaklarından bir tanesi ve birçok üreticimiz de sadece fındıktan geçimini sağlıyor aslında.
Öyle. Tabii, tabii.
Bu noktada hem kahverengi kokarcanın işte vermiş olduğu mahsule zarar hem de zirai bir don yaşandı biliyorsunuz ki. Sizce bu zirai dona da bağlamak istiyorum aslında buradan mahsullere gelen zarardan. Zirai don sizce bahçelerde hasar bıraktı mı bu sezonda?
Belli rakımların üzerinde değilim. Yani şimdi üretim alanını üçe bölüyoruz. Sahil, orta ve yüksek kesim.
Hı hı.
Sahil ve orta kesimde 12 Nisan gecesinde, 12 Nisan 2024 gecesinde gerçekleşen zirai donda karanfiller, yani fındık olacak çotanak taslakları belli bir zarar gördü.
Hı hı.
Ama 500 metrenin üzerinde yüksek kesim dediğimiz özellikle 700 metreden sonraki fındık bahçelerinde 12 Nisan'da gerçekleşen zirai don ve akabinde Ağustos ayı içerisindeki sıcak giden havalar, yaşanan kurak, ikisi birlikte bahçelerimizi çok hırpaladı.
Hı hı. Evet.
Yani bu noktada biz zaten 12 Nisan'dan sonra da üreticilerimize hep şunu dedik. Dalda fındık varmışçasına aslında daha önemli olan, sen şu anda bir hastaya bakıyorsun. Sen artık bir hastan var ve bu hastaya bakıyorsun.
Evet.
Yani bu hastayı sen kendi başına bıraktığın zaman kaybedeceksin.
Hı hı.
Daha kötüye gidecek her şey. Sanki dalda fındık varmışçasına mücadeleye, bakıma devam etmen gerekiyor. Biz burada bunları konuşurken üreticimizi sürekli işte para harcatmaya vesaire değil. Üretici ne demek, çiftçi ne demek?
Evet.
Üretmek demek, yani üretime devam etmek demek. Yani don olayı oldu, ben daha bahçeye girmeyeyim.
Aslında uzun vadeli bir zararın önüne geçmeye çalışıyorsunuz bu şekilde.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Uzun vadeli yani bahçe biraz hani vefasız demeyeyim de, yani bakmadığın zaman
Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur.
Allah bakmazsan yani atalarımız bundan çok güzel bahsetmiş, yani her şey ortada.
Evet. Evet. Hı hı.
Şimdi baktığınız zaman siz bu bakımı bırakmadığınız vakit bahçe size yüzünüze gülüyor, bahçe sizi mutlu ediyor.
Evet.
Hem geri dönüşüyle çoğu üreticim fındığın olmasından ziyade dallarının, yapraklarının yeşilliğinden, dallarının işte genişliğinden, sürgün atmasından böyle gururla bahseden bir sürü üreticim var.
Evet.
İşte bir tepeye oturuyorum, bakıyorum bahçeme diyor. Hani o yeşilliği, o güllüğü diyor. Yani ondan kendini mutlu eden, ondan bile mutlu olan üreticilerimiz var.
Evet.
Zaten bundan mutlu olduğun zaman bahçede gereğini yapıp sana ürününü veriyor, seni de mutlu ediyor.
Evet. Evet.
Yani <laughs> yüzyıllardır süre gelen bir hikaye bu. Bu hikayeyi bayrağı teslim alan devam edecek.
Hı hı. Evet.
Yani biz de bu teslim alanlara, biz bu mesleği okuduk. Elimizden geldiğince de bilgilerimizi, yapmamız gereken her şeyi aktaracağız. Beraberce biz de bayrağı teslim edeceğiz.
Hı hı. Evet, aslında şöyle bir nokta da var. Tabii ki iş imkanları, iş şartları uymayan insanlar da olabiliyor.
Evet.
Hani her bakıma gidip, hani her hafta sonu gidip ilgilenemeyebiliyorlar. Ama sırf bahçeyle uğraşan, köyde yaşayan ya da bu işi seven insanlar için bu noktada bence en çok dikkat etmeleri gereken unsurlardan bir tanesi. Çünkü biz diğer bölümümüzde de böyle haber merkezinden işte konuk ağırlıyoruz. Orada da mesela Halil Aksu'yla bir konuşma diyalogumuz geçmişti. Bir bahçeye gittiğini söyledi. Yapraklar o kadar yeşil ki dedi, böyle hani yapay zeka gibi duruyor.
<laughs> Evet.
O yaprakların parlaklığı, büyüklüğü.
Evet.
Sormuş hani abi demiş bu nasıl böyle?
Aynen.
O da demiş ki ben işte toprak tahlilimi yaptırdım. Gerekli bakımları, hani toprağıma ne gerekiyorsa, bahçeme ne gerekiyorsa onu uyguladım. Aslında onu da sormak istiyorum. Üreticiler ne yapmalı bu doğrultuda?
Çok güzel bir noktaya geldik.
Artık o döneme giriyoruz.
Evet.
Toprak analizi, toprak numunemizi düzgün bir şekilde alıp toprak analizimizi yaptırıp ondan sonra toprağımızın ihtiyacı olan gübreleri, yapılması gereken mücadeleyi bilinçli bir şekilde elimizde bir veriyle beraber devam ediyoruz.
Hı hı.
O döneme geldik. Bize her zaman şöyle anlatıyorum, yani hastaneye gittiğimizde, hasta olduğumuzda, doktora gittiğimizde doktor tabii ki görünüşlerden, ibarelerden bir çıkarım yapıyor ama bizden kan tahlilidir vesaire.
Hı hı.
Bunların sonuçlarına göre bir teşhis koyuyor. Şimdi bizim süre gelen, biraz önce bahsettiğiniz ya işte tam anlamıyla zaman ayıramayıp işte memur olur, başka işte çalışıyor olur, gurbetçi olur vesaire ama gerçekten bahçesine zaman ayırıp bu işleri yapmak isteyen üreticilerimize bizim bugünlerde ilk bahsettiğimiz şey toprak analizi.
Hı hı.
Toprak analizi sonucunda da bahçemize hangi gübre atılması gerekiyorsa, ne noksanlık varsa ona göre gübre tavsiyede bulunması.
Hı hı.
Burada önemli olan bir noktayı hızlıca anlatayım. pH dediğimiz toprağın tansiyonu. Yani tansiyonumuz iyi olmadığı noktada biz hani verimli olabiliyor muyuz?
Hı hı. Aksamalar oluyor, evet.
Aksamalar oluyor, yani işimize gücümüze bakamıyoruz. Toprak da bu şekilde. Toprağın tansiyonu iyi değilse toprak biraz kendine vakit ayırıyor.
Evet.
Yani atılan gübreyi toprağa karıştırmıyor, absorbe etmiyor. Toprak bunu daha az verim alıyorsunuz. Daha az verim, toprak daha az verimde gübreyi aldığında daha az verimde dala gönderiyor diyelim.
Hı hı. Evet.
Bak hani fındığın gelişmesinde daha az rolü oluyor gübrenin diyelim.
Hı hı.
Ama baktığınız vakit şu anda toprak analizini doğru bir şekilde almak. Hemen hızlıca toprak numunesinin bahçelerden nasıl alınması gerektiği konusuna da değinelim hızlıca.
Tabii ki, tabii ki, evet.
Bahçemize girdiğimizde bahçemizin büyüklüğüne göre 5 dönüm, 10 dönüm, 20 dönüm, 5 dönüm arazide örnek verirsek bahçeye giriyoruz. Tel sınır kenarlarına yaklaşmadan hemen bir sıra sonrasında 4 ocağın ortasından ilk öncelikle o 4 ocağın ortasına geldik.
Hı hı.
Elimizde kazma, kürek vesaire numune alabilmemiz için gerekli bir envanter ne gerekiyorsa.
Evet. Evet.
İlk önce toprağın yüzeyindeki o ottur, pisliktir vesaire bu tabakayı kaldırıp toprağın yüzeyine ulaşıyoruz. Daha sonrasında yapabildiğimiz kadar, ekranlarda da gözüküyor, yapabildiğimiz kadar 20 santim ya da 40 santimden o şekilde 4 ocağın ortasından numunemizi alıyoruz.
Evet.
Yanımızda bir işte torba vesaire, kumaş olur, naylon olur, kumaş tercih edilebilir.
Torba, poşet.
Alıyoruz ve koyuyoruz. Bir avuç alıyoruz. Daha sonrasında çaprazlama 5 ila 10 metre yürüyerek yine 4 ocağın ortasından bir numune daha alıyoruz.
Hı hı.
Anlattığımız gibi tekrar çaprazlama, bu sefer tam tersine gidiyoruz. Yine aynı şekilde bu şekilde numunemizi çıkartıyoruz.
Hı hı.
İster kendimiz kurutalım, ister göndereceğimiz ya da aracı olan kurumlarda hangi formatta kurumu gönderelim ya da aldığımız örneği direkt bilgilerini yazıp gönderelim mi?
Hı hı.
Bu şekilde belirleyip toprak analizine gönderiyoruz.
Evet.
Toprak analizinden sonra çıkan sonuçlara göre de kalbimiz, gönlümüz ferah bir şekilde toprağımızın eksikliklerine hangi gübre gerekiyorsa gideriyoruz.
Evet. Şöyle süremizin sonlarına da gelirken şöyle ufak da bir toparlamak istiyorum.
Tabii.
Şimdi anlattınız. Şimdi ekran başındaki izleyicilerimiz muhtemelen ben de izlesem şöyle derdim. Çok zahmetli.
Evet.
Ama bence şöyle de bir noktası var. Bir günlük zahmet belki de sizin bahçenizin bir ömür kurtulması demek diyebilir miyiz?
Ne kadar güzel söylediniz.
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle. Dedik ya, bayrak yarışını bizim devam ettirmemiz gerekiyor.
Evet.
Bir yerde aksadığı zaman onun toparlaması en az 2-3 yıl.
Hı hı.
Ama siz bunu dediğiniz gibi sürekli yaptırdığınızda siz önünüzdeki o ufku geniş bırakıyorsunuz, açık bırakıyorsunuz.
Evet.
Kapı her zaman açık kalıyor.
Hı hı.
Kesinlikle katılıyorum söylediklerinize.
Evet, bir de hani şöyle bir muhabbet de oluyor ister istemez. Şimdi o insan gidiyor toprak tahlilini yaptırıyor. Gerekli bakımlarını yaptırıyor, uğraşıyor. Sonra bir komşusu geliyor soruyor ya sen bahçene ne yaptırdın? Bahçen çok güzel. O da diyor ki işte hani şu gübreyi kullandım ben diyor. Teferruatlarından çok bahsetmiyor çünkü arka planda kalıyor biraz.
<laughs> Ne güzel.
Şimdi o bahçe sahibiyle aynı gübreyi kullandı. Ben de işe yaramadı. İşe yaramamasının da başka bir sebebi var aslında bu noktada.
Ya ne güzel bir noktaya değindiniz. Şöyle diyeyim, hani hastayız, ben işte tansiyon hastasıyım ya da derecesi neyse, şeker hastasıyım derecesi neyse ben şu ilacı kullandım, başka bir şeker hastası, bu çok iyi geldi.
Evet. Evet. Hı hı.
Ya aynı bu.
Evet.
Yani o şeker hastasının dozajını bilmiyoruz, vücudunda hangi ritimde bilmiyoruz.
Hı hı.
Hani belli bölgelerde şöyle diyeyim, yan bahçe ya da aynı mevki diyeyim.
Hı hı.
Yani bu da bahsettiğim 1 kilometre karelik alanda belki biraz daha faydalı olur aynı gübreyi kullanması ama karşı köyden birisi geliyor dediğiniz gibi, ya ben karşıdan gördüm senin <clears throat> bahçenin güllüğünü, hani yeşilliğini, ne kadar güzel gelişmiş, ne kullanıyorsun dediği zaman aynı sizin dediğiniz gibi biraz önce anlattığımız gibi yanlış bir kullanım oluyor.
Evet. Hı hı. Evet.
Buradan tüm üreticilerimizi uyaralım.
Evet. Hı hı.
Herkesin bahçesi kendi kaderini belirliyor.
Evet.
Yani burada herkesin, her insan bir olmadığı gibi her toprak yapısı da bir değildir. Yan yana iki bahçede de bir değildir aslında.
Hı hı.
Çünkü o zamana kadar yaptığınız uygulamaları kimse biliyor mu bahsettiğiniz gibi?
Bilmiyor tabii.
İki kardeş, biri işte kışlık gübrelemesini yapıyor, yazlık gübrelemesini yapıyor, diğer kültür işte çapalamadır vesairedir. Toprağın formu ona göre. Yan taraftaki zamanı yok.
Hı hı.
Belki sadece bir yazlık gübrelemeyle devam ediyor.
Evet.
Toprağın pH ile alakalı ya da işte dinamizmini devam ettirebilmesi için hiçbir uygulama yapmıyor.
Hı hı.
İnanın bu iki toprak arasında da fark var yani.
Tabii ki.
Yani burada bazen iki böyle bahçe numunelerini gönderiyoruz iki kardeşin. Geliyor işte çok aralarında fark yok diyor. Biz görebiliyoruz o farkı. PPM'lerin yani o değerlerde değerlerin arasında 0.1, 0.2 bile fark etmesi o toprağın farklı formlarda olduğunu gösteriyor.
Evet.
Yani burada da bu konulara dediğiniz gibi çok dikkat etmek gerekiyor. Harika bir noktaya değindiniz. Herkes kendi bahçesine özel çalışmalı.
Hı hı.
Hani yapabiliyorsa özel çalışmalı, yapamıyorsa yine iyi niyetli olarak diyelim.
Evet.
Yan bahçeler ya da aynı mevki, karşı köyden birisi gelip <laughs> çünkü bahçesindeki çeşit de farklı.
Evet. Hı hı.
Hani aynı çeşitte, aynı özellikte, ne kadar aynı desek de değil. Yani bu incelikleri aslında üreticilerimiz zamanla kazanıyorlar.
Evet.
Bunu da öğrendiklerinde her şey daha da güzel olacak diyorum.
Tabii ki bir de her zaman örnek verdiğiniz gibi hastalıkta nasıl bir hekime danışıyorsak, bahçeyi de bir hasta olarak nitelendirirsek sizlere danışmaları, bilen birinden fayda almaları da gerekiyor. Çok teşekkür ediyorum Melih Bey. İnşallah hani izleyenlere de bir nebze de olsa böyle hani gerekli uyarılarda bulunmuşuzdur diyelim.
Ben teşekkür ederim.
Hani tabii ki uyarı değil. Bunu yapabilen, yapamayan imkanlar doğrultusunda üreticilerimiz oluyor. Ama yapabilecek kişiler için de sizin nezdinizde inşallah cevaplamış oluruz diyelim. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun zaman ayırdığınız için.
Ayağınıza sağlık. Evet efendim, Ekran Gazetesi'nin bugünlük de sonuna geldik. Yarın saatler 8.30'u gösterdiğinde tekrar karşınızda olacağız. Sağlıcakla kalın.